Saygıdeğer kardeşlerim. Sonunda şu an rahat bir Rocket League oyunu oynayabilirim. Carnation'da yakalamışım. Bu işin artık kaçarı yok.
Aynen.
M R on bir serisini tamamlayacağım işte. Batu'yu zorla sokmuştum da. O da elinden geleni yaptı yani, bayağı sabretti. Oo, direkt bir de klan maçı. Hadi bakalım.
Evet. İyi başladık. Atlamayacaktım ben öyle.
Oğlum benim mouse bazen basmıyor bak, sinir oldum ha. Ben yani rahat alırım diye bir de öyle rahattım ki. O ping de arttı. Şu an sıkıntı. Şu an benim için sıkıntılar başladı kardeşim. Öyle bir paranoyak oldum ki şu an. Basınca tuşa acaba kaydediyor mu diye şeye bakıyorum.
Aynen.
Ee, sağ alta bakıyorum, tuşu basıyor muyum, beni duyuyor musun diye.
Arada kesiliyor da ama sıkıntı yok yani.
Bu kadar sert atacağını düşünmedim. Of. Kötü vurdu ya. Bütün dengemi bozdu, kötü vurdu ya. Aa, pardon. Sana mı çalım at?
Ben direkt al. <laughs> Aynen biraz öyle oldu.
Pardon.
Ben direkt altına gir- girecektim oradan da.
Lan hiç adam da hiç çıkmamış topa ya.
Boost'u kaçırdım.
Yalnız direkt dört sıfırla başladık. Nasıl?
Yani pas attım ben şimdi.
Helal. Allah oldum paranoyak ya. Yok ya vallahi bütün oyun şeyim gitti. Lan onu bile atamadık baksana.
Ben de boost kaçırıp duruyorum sürekli.
Bak. Yani adamlar her topu çıkardı. Helal. Bunu da çıkarsın hadi.
Yani. Ama ilk başta orada direğe vurmamam lazım.
Aha. Bak basmıyor tuş. Hadi vurdun diyelim yani. Yine de orada mesi lazım artık, anladın mı?
Güzel pas. Ama ilk onun girmesi lazımdı az öncekinin.
Di- diğerinin girmesi lazım yani net. Yok benim mouse tuşum bozulmuş ya.
Güzel.
Bu toplar niye ilk de girmiyor ya?
Üç gol de aynı şekilde. <laughs>
Büyük hata.
Evet.
Değemedim. Biz,
Vuramadım ya. Benim hatamdı bu. İki kere topa vuramadım ben.
bizden de büyük hata geldi. Of. Lan ne kadar köşeye gitti top ya hiç. Hiç kadar beklemiyordum. Bazen bak paranoyak oldum sağda habire mikrofona bakıyorum bu arada.
Evet.
Neyse can sağlığına yapacak bir şey yok yani.
Aynen.
Zaten Zowie'nin mouse'larında bu push to, sağ tuş gerçekten çok kötü. Hiç bas- basıyormuş hissi yok yani. İçine göç. Böyle iğrenç bir şeyi var. Basış hissi var.
Hiç kullanmadım o yüzden bilmiyorum.
Yani eğer böyle mouse'daysa konuşma push to talk tuşun kesinlikle Zowie önermem yani. Çok iyi güzel mouse ama bu butonu çok kötü. Mouse'daki tuşu. Ben niye vuramadım ona?
Benim de F P S düştü. Bayağı hareket edemedim.
Of iyi kurtardı ya. Pardon.
Helal lan. Ben o duvara çarpar bana top gelir dedim, direkt attın, helal.
Hmm. Ben de açının o kadar iyi olmasını beklemedim. Adamın gelmesini bekliyordum da gelmedi. Ben de şut çekeyim dedim.
Yap işte. Yine klan geldi. Böyle klan girince acaba full böyle mi geliyor? Oha. Güzel orta.
Aynen. Ama olmadı.
Vallahi tam benim tam benim istediğim ortaya açtı adam. Ha, pardon. <laughs> Ben senden önce de yerim dedim de. Şöyle bir şey olmadı. Çık çık. Nasıl?
Ben devam ediyorum yine direklere.
Hayır yani. Orta da olmadı. Koş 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 koş.
Adamlar kale, kaleye geliyor bayağı ama sonra kendileri uzaklaştırıyor bir şekilde. Ben anlamıyorum bu işi.
Helal kardeş. <clears throat> Ben basıyorum arada konuşuyorum da duyulmuyor, sonra tekrar konuşuyorum.
Helal. Temiz. Ya ilk maçta cidden benim şeyliğim bak. Paranoyaklığım. Sağ, sürekli tuşa baktım. Şuraya sağ bak, hala da öyle de biraz daha rahatladı. Tuşun önüne basınca algılıyor. O ne? Pardon.
O maça kötü başladık ya bayağı.
Evet, o maça hem kötü başladık, daha bir toparlandık zaten. kırk saniye var. Eyvah. Of, çok güzel attı ya. Kontrolü bile işin rengini değiştirdi yani.
Evet.
Güzel. Güzel. Helal. Teknik bir vuruşla işi bitirdin kardeşim. Adamlar full free takıldı adamlara ya.
Evet ya.
Kasmadılar yani.
Kötüydüler.
İlk başta daha kötüydüler. Sonra free takılmaya başladılar. Neyse beyler, M R on bir serisine devam ediyoruz. With Carnation. Talhan kanalına da abone olun. Bak ne zamandır izley şeyler düştü. Bendeki aboneler de gitti. O yüzden devam.